Bu yaşa geldim. Ne menem şeyler yaşattınız bana. Dışarıda Azat, içeride Hazar.
Baba seninle az bir konuşalım hele.
Hayır, başımıza gelen her şey bu kapalı kapıların arkasında konuşulanlardan gelmedi mi ya?
Handan.
Ney? Ha derdimiz birken bizden ne saklanıyor ben onu merak ediyorum.
Handan yürü. Sen git odaya, ben geleceğim. Haydi.
Herkesi çıkardın. Konuşmayacak mısın?
Dilşah'ın öldüğü geceyi eğrisiyle doğrusuyla ama eksiksiz anlatacaksın şimdi bana baba.
Neyi anlatacağım Hazar? Bitmedi mi bu mesele?
Bitmedi. Bitmeyecek. Sen bana gerçekleri anlatana kadar da sürecek bu dava. Bugün Dilşah'ın mezarında Miran anasının intikamını almak için alnıma silah dayadı. Bugün o silah yere indi. Ama yarın inmeyecek.
Sen gittin, düşmanımıza dert anlattın öyle mi?
Ya sen neden anlamıyorsun baba? Kan davası yapacaklar. O Miran'ın gözlerini göreydin. O gecenin hesabı için 27 sene beklemiş. Vazgeçmeyecek. Ya sen neden bana yardım etmezsin? Anlat hadi, ne gizlersin sen?
Ettiğin lafı bilme! Ne gizleyecekmişim? Bin defa anlattım sana! O uğursuz gece oraya geldiğimde sen yaralıydın. Azize karısının oğlu, yanındaki kız ölmüştü. Seni oradan kaçırdım. Sonra haber geldi. Her şey olup bittikten sonra bizi suçlamışlar. Bundan gayrı bir şey bilmiyorum.
Ya senin dediğinde eksik bir şey var ya da bu aslan beylerin bildiği başka bir şey var baba.
Benim bildiğim bu kadar.
Babam müsaade edersen ben abimle biraz konuşmak istiyorum.
Cihan şimdi hiçbir şey konuşmanın sırası değil.
Tam sırası abi. Tam sırası. Abi ben bu düğünü istemiyorum. Biliyorum ki yengemin de senin de rızan yoktur. Bak benim evladım koptu. Ne yaptığını ne dediğini bilmiyor. Ben artık Azat'ı karşıma almak istemiyorum abi. Bu işi sen halledeceksin.
Ben kızımı bu hallere düşürürüm sandın Cihan. Sen kimseyi karşına alma kardeşim. Ben ailemi toplayıp gideceğim artık buralardan. Herkes ne hali varsa görsün.
Vakit yok abi. Vakit yok. Sen gidene kadar engelleyemezsin bu işi. Bak ne yap ne et. Önce kızını gönder. Sonra ne istiyorsan onu yap. Yeter ki bu iş olmasın.
Evladım avuçlarımdan kayıp gidiyor diyorsun bana Hacı. Ya benim kızım neyin bedelini ödediğini bile bilmeden yem oldu benim yavrum.
Olan oldu. Kızının ailemizi soktuğu durumu düzeltmek atası olarak sana düşer abi. Beni ne evladımla ne de babamla karşı karşıya getirme. Anladın?
Aile dediğin böylesi zamanda yanında olandır Cihan. Karşında olan değil. Ben diyeceğimi dedim zaten, bu iş olmayacak. Sen de bundan söz etme gayrı.
Daha ne kadar bekleyeceksin? Hadi konuş. Dök içini. Akıt zehrini.
Demek yarın evleneceksin ha?
Evleneceğim ana.
İyi. Son kararın buysa bir şey daha bil. Bu benim sana son kez evladım deyişim. Hani yarın o nikah kıyılacak ya. O nikahta senin anan ölecek oğlum. Anan artık yok. Anladın?
Ben dün gece zaten anamın olmadığını anladım. Benim Reyyan'a ne kadar sevdalı olduğumu bile bile, Reyyan'a bu kadar kötülük eden adamın ayağına Reyyan'ı kendi ellerinizle gönderdiniz. Böyle analık olmaz.
Ben ne yaptımsa senin iyiliğin için yaptım. Çok geçmez anlarsın. Ama bakalım o zaman beni bulabilecek misin?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.